Öldüreceğiz.
Selahaddin'i bulduğum yerde öldüreceğim.
Bu Dolat her yeri yakıp yıkacak.
Bu gece Gazze'yi fethedeceğiz.
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi 22. Bölüm aksiyon ve heyecan dolu sahnelerle seyirci karşısına çıkacaktır. Yeni bölümde neler yaşanacak? 21. Bölümde Emir Selahaddin Şam'ı Kanlı Bernard'ın elinden almayı başarmıştı. Daha sonrasında Avran'ı öldürmeyi başaran Selahaddin, Haçlılara büyük bir mağlubiyet tattırmayı başardı. Yeni bölümde Kanlı Bernard Selçuklu Devleti ve Zengi Devleti'nin aralarını bozmak için önemli hamlelerde bulunacaktır. Bu hamleler sonucunda Melik Dolat'ın oğlu Melik İltutmuş'un öleceğini ve suçun da Selahaddin üzerine atılacağını düşünmekteyiz. Selçuklu Devleti ve Zengi Devleti arasında yaşanacak sorunların çok fazla uzun süreceğini düşünmüyoruz. Zaten dizinin sezon sonuna son 5 ya da 6 bölüm kaldı. Sezon sonunda merakla beklenen Gazze Fethi yaşanacak. Çoğu izleyicinin merakla beklediği Kudüs Fethi'nin ise dizinin ikinci sezonunda yaşanacağını düşünüyoruz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi kadrosundan daha önceki bölümlerde Avran karakterinin kadroya dahil olmasıyla beraber ayrılan Raşuddin Sinan'ın tekrardan kadroya dahil olması beklenilmektedir. Muhtemelen Raşuddin Sinan karakteri kısa süre içinde kadroya tekrardan dahil olacaktır. Ve sezon sonunda Raşuddin Sinan tarafından Sultan Nurettin zehirlenerek öldürülebilir. Daha sonrasında Selahaddin'in Eyyubi Devleti'ni kuracağını düşünmekteyiz. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki analiz videomuzda 22. Bölüm hakkında önemli bilgiler vereceğiz. Kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak gelecek olan tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.